Arkadaşlar, şimdi biz bu dolabımızda gaz kaçağı olup olmadığını tespit etmek için bu sürgülü 400 litrelik derin dondurucudur. Şu bir büyük farklısı, bu biraz daha büyük. Bunu şu şekilde sisteme hava basarak bir gün aşağı yukarı bekleteceğiz. Eğer havada düşme olursa kaçak var demektir. Yoksa yoktur. Şu şekilde size göstereyim. Tutsam bunu arkadaşlar. Sistem bu. Bunu daha önce karşılık tıkladık biz. Yani bu iç basınç borusu. Yani pardon, içte soğutma petek borusu bu. Şu an bağladım. Basınç borusu değil. Şu an öncelikle petek borusunu yaparak diğer basınç borusuna daha sonra bağlayacağız. Yani burada kaçak çıkmazsa ki onu kontrol edeceğiz. Burada kaçak çıkarsa buranın kontrolünü yapacağız arkadaşlar. Sistem budur. Tekrar size göstereceğim. Tak arkadaşlar bunu. Şu anda bağladım. Evet, ibre şu anda kaçtı duruyor bu ibre? Tam sıfırın üstünde. Bu şekilde açarak şu an görüyorsunuz. İbre çıkıyor. Devam etsin, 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 etsin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu tam 250 demek istedim. Şu anda Erkan görüyor musunuz? Bunu ben bir gün bekleteceğim. Gördüğünüz gibi 250'nin üstüne sabitledim. Bunu bir gün bekleteceğim. Eğer bir gün içinde bu düşme olursa bunda kaçak var. Düşme olmazsa bunda kaçak yok arkadaşlar. Bunun sistemi de budur. Çeker misin? Tamam. Konu budur arkadaşlar. Tabii bu şu anda hemen belli olmaz. Bunun yaklaşık yani 5-6 saat beklemesi gerekiyor. 5-6 saat sonra kaçak varsa anca düşer. Yani kısa zamanda bu kaçak düşmez arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirteyim. Hemen bunu hava basıp veya az bir hava basıp veya işte azot basıp da hemen düşecek diye bekliyorsanız pek faydalı olacağını tahmin etmiyorum. Tamam. Şu anda kapatıyoruz. Yine az önce tamir yaptığımız dolabımıza bir bakalım.
Şu havamızda. Evet, soğutma bu yarılara kadar geldi. Görüyorsun buzlanma var. Gayet güzel bir şekilde oldu. Buna ilaç verdik tabii, kaçak ilacı. Şu gördüğünüz ilaçtan bastık buna. Bu ilacımız genelde klimalarda kullanılır. Klimalarda veya faydalı oluyor. İlacımız da budur. Bu şekilde tekrar size göstereyim. İlacımızı. Sistem bu arkadaşlar. İçindeki aparatlar da şu şekilde. Yine. İlacımızın markası bu. Şu an telefonu çaldığı için fazla şey yapamıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu ilacın arıtma şırınga vazifesi yapan bastığım şey şu sibop ağızları. Bu 410 için, bu 22 için veya 134 için. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bu ilaçları ne kadar faydalı olup olmadığına fazla bir şey diyemiyorum. Çünkü o kaçağın boyutuna göre, durumuna göre. Fazla önerdiğim bir şey değil. Biz genelde buzdolabı kaçaklarına kaçağı bularak yaptığımız için bunda bir müşterilerimizden çok talep oluyor. Yani bu faydalı oluyor mu olmuyor mu? Bunu bir denemiş olduk. Daha ileride faydalı olup olmadığını sizlerle paylaşacağım inşallah.